Transfer
Kapat
Ben açmadım.
haberlerinin yeni bölümündeyiz.
abi Polo.
Polu kim açtı lan?
Yaz transfer dönemi devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Önümüzdeki 10 yıla damga vurması beklenen
Kapatsana oğlum oylamayı. Video çıkıyor işte.
Oğlum kim açtı onu? Tamam.
stoper Leny Yoro henüz bir karar
Kapattım. Uğur, Uduokhai transferi yalan olmuş.
Biz ondan vazgeçmişik ya.
Ya siktir git, alamadığınızdan vazgeçtik diyorsun amına.
Ya da o mu sizden vazgeçti?
vermedi. Lille Başkanı Manchester United'la 50 milyon euro peşin artı bonuslar karşılığında anlaştı.
Bu Mels'i alıyor işte.
Kanka bu eleman gerçekten 50 milyon euro ediyor mu ya?
Yok be.
AFM'de çok potansiyeli var.
Oyuncunun da anlaşması için ısrar etmeye devam ediyor. Real Madrid ise masadan kalktı. Oyuncuya gelecek sezonun sonunda bedelsiz olarak gelmek istersen seni alırız dediler. Transfer işinde bu kadar aurası olan başka bir takım yok. Zaten dünyanın en
Gerçekten oğlum bu nasıl bir büyüklük? Amına koyayım, kimseye bonservis vermiyorlar. Gelmek istersen transfer bedeli olmadan seni alırız diyorlar.
Bu cazibe merkezi çünkü orası.
Ya bu nasıl bir takım oldu amına koyayım ya?
başarılı takımı.
Adeta Beşiktaş.
Oyunculara da kendi şartlarını dayatıyorlar. Şampiyonlar Ligi'ni aldılar. Gelecek sezon içinde şu anda ilk üçte gösterilen Mbappe'yi aldılar. Diğer oyuncuların da orayı istemesi, hayal etmesi kadar doğal bir şey olamaz. Bu arada Mbappe formalarının satışı dün başladı. İlk günden rekor kırdılar. Mbappe Real Madrid
Futbolun bug'ını buldular amına koyduklarım. Eskiden böyle bir şey yoktu. 100-200 milyon euro ödüyorlardı her birine. Şimdi artık kimseye para vermeden sadece sözleşme imzalatıp getiriyorlar.
tarihinin ilk günde en çok forması satılan oyuncusu oldu.
Bir yasak gelmesi lazım ya.
Şu anda ciddi bir talep var. Hatta online sipariş verenler 6 haftalık
6000 kodumun forması. Yok lan, ben daha geçen aldım 4300 lira bu forma Adidas'ta.
bir gecikmeyle karşı karşıya kalacak. 9 numaralı kaplumbağa daha formayı bile sırtına geçirmedi. İmza töreninden sonra tüm dünyada rekor satış bekliyoruz. Manchester United Joshua Zirkzee transferini tamamladı. Tüm detaylar tamam.
İyi adam.
Oyuncu için Bologna'ya ödeme yapıldı.
İyi adam.
Resmi duyuru bugün gelecek. Bu arada Ten Hag'ın ekibine Ruud van Nistelrooy katıldı. Şampiyonlar Ligi'nde 56 golü olan efsane bir forvet. Zirkzee ve Højlund kadar onun transferi de değerli. Sancho yeni sezon öncesinde Manchester United'da idmanlara başladı. Ten Hag'la aralarında ciddi bir sorun var. Ancak İngiliz yıldız gayet profesyonel davranıyor. Juventus'a transferi hala gündemin bir numarasında. Siyah beyazlılar Chiesa'yı sattığı an onun için hamle yapacak.
Tezgah lan bu.
Ama Federico Chiesa için şu anda
Tezgah lan. Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu abi?
Benim şey o ya. Benden geliyor ses, dur kapatıyorum onu.
Giriş şeyi.
rahatsız edici bir sessizlik var.
Giriş şey o ya.
Bunun sebebi 20 Temmuz'da kız arkadaşı Rusya ile evlenecek olması. O tarihe kadar transfer görüşmesi yapmayacağını
Kızın adı Rusya mı?
Juve'ye iletti. Şu anda başka bir şey düşünmek istemiyor. Tek bildiğimiz gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takıma transfer olmak istediği. Ancak şu anda görüşmelere kapalı. 7 gün daha var.
Adam Rusya ile evleniyor.
Ayrıca balayını da bu süreye eklerse süre çok uzuyor. Ağustos'un ortasına kadar transfer olamazsa vallahi ciddi ciddi Süper Lig'e düşebilir. Aslında Juventus Szczesny'yi satacaktı.
Vallahi.
Düşebilir derken 100 Süper Lig'e çıkabilir diyeceksin.
Zaten çok iyi bir kaleci almışlardı. Ayrıca Polonyalı maliyet olarak şu anda takıma zarar veriyor. En çok maaş alan ikinci oyuncu konumunda ki gelecek sezon yedek olacak. Onu Arabistan'a satmaya çalışıyorlardı. Aslında sattılar dememize de çok az kalmıştı. Ancak El Nasır şu anda kaleci transferi için Ederson'la görüşüyor. Guardiola onayladı. Brezilyalı kaleci ise henüz son kararını vermedi. Sevilla, bonservisi Arsenal'da olan 24 yaşındaki orta saha Lokonga'yı 12 milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiraladı. Bir takımın antrenörünün kariyerini sadece bir oyuncu belirleyebilir mi? Adınız Karim Benzema ise ve Suudi Ligi'nde oynuyorsanız cevap evet. Kaotik bir durumda olan El Ittihad kulübünde şu anda yaşanan durum bu. Benzema Fransız hoca istiyorum dedi. Bu yüzden Pioli yerine Laurent Blanc getirildi. Şu anda başkanları da yok. Geçici yönetim transfer çalışmalarını sürdürüyor. Ki onda
Benzema başkan gibi takılıyor şu an amına koyayım takımda.
da Benzema'nın parmağı olduğunu düşünüyoruz.
Harbi kulüp sahibi sanki ama.
Yeni hocayı seçtikten sonra Benzema ilk transferi de yaptı. Houssem Aouar El Ittihad'a transfer oldu.
Benzema ilk transferi <laughs> yaptı diyor.
25 yaşındaki Cezayirli orta saha için bonuslar hariç Roma'ya 12 ödediler. Musa Diaby'nin menajeri Suudi Arabistan'a yeşil ışık yaktı. Hem El Ittihad hem de El Nasır oyuncuyla görüşmelere başlayacak. Henüz fiyat önermediler çünkü görüşmeler çok taze. 25 yaşındaki oyuncunun çok yüklü bir maliyeti olacaktır. Bu konuda Suudi Federasyonu'ndan da izin almak zorundalar. El Attiyah, bonservisi Marsilya'da olan 35 yaşındaki Aubameyang'a teklif yaptı.
E tamam abi, alın salın şu En-Nesyri'yi artık ya.
Hayatının en büyük kontratı masada. Gabonlu Marsilya lütfen beni satın dedi.
Tamam alın şunu da bizim En-Nesyri'yi salın amına koyayım artık ya.
Ama yeni hoca De Zerbi kalmasını istiyor. Aubameyang Marsilya'da da en çok maaş alan oyuncu konumunda. Yönetimde göndermek için
Yok lan yok, Roma'da Charlotte'u istiyor, Charlotte'u. Charlotte için teklif yaptılar. Vardır büyük ihtimalle bu videoda.
çok istekli. Ama çiçeği burnunda hocaya karşı şu anda hayır diyemiyorlar. Kadrosuna Varane'ı katmak için
En-Nesyri dışında forvet adayı yok mu Fener'in? Abi Mourinho o kadar takmış ki adama. Yani En-Nesyri de En-Nesyri diyor adam. Ya vardır bir bildiği herhalde amına koyayım.
İlla ki vardır alternatif ya.
Yani abi alternatif alternatif olmadan bitirebiliyorsak bu adamı alalım diyor yani Mourinho.
E, bitmezse ne olacak abi?
Bitmezse o zaman düşünsün artık. Ama şu anda ne yapın ne edin bu adamı alın diyor yani.
Allah Allah.
geri sayıma geçen Como transferlere devam ediyor. Alberto Moreno ve kaleci Pau Lopez için de geri sayıma geçtiler. Fabregas çok sağlam oyuncular alıyor. Gelecek sezon Como Serie A'nın sürpriz takımı olabilir.
En-Nesyri aynen.
Nuno Tavares Lazio'ya transfer oldu. 24 yaşındaki Portekizli sol beki zorunlu satın alma maddesiyle kiraladılar. Euro 2024'ün parlayan starı Dani Olmo
Mr. Coach, pay, don't speak.
transfer olmayı istiyor ama Leipzig'te de mutlu. Kalırsam neden kaldım demeyecek. Dani Olmo konuştu. Yarın İngiltere'yi yenmek istiyorum. Harry Kane'in kupa lanetini Almanya'da
Ananı avradını, bugün final var.
Evet bugün.
Evet, bugün final.
Aa, unuttum lan ben onu.
Kimciyiz abi?
Abi İspanya ya.
İspanya kesinlikle.
İspanya abi, yani turnuvanın hak edeni İspanya abi. Net İspanya yani.
Bence de.
Oynayarak geldiler buraya.
Ya oynaya oynaya bize güzel maçlar izlete izlete geldiler buraya yani.
Evet.
Ama şöyle bir totem İngiltere alır bence ya.
Ha, ters totem.
İngiltere net alır abi. %100 alır, İngiltere'nin buradan verme ihtimali yok abi.
Şuna bir bakar mısın?
Ya abi bu arada şakasız İngiltere'nin almasını istemiyorum. Hak etmediler çünkü ya.
Hiç hak etmediler var ya.
Vallahi da billahi da hak etmediler ya. Hazırlık maçını izleriz bu videodan sonra. Thank you Fenerbahçe.
Ne bu?
Alayım abi Jettir babamı.
Geri çek. Ez kız ediyortanım. Bu paylaşımı geri çek. Onu ben seni öldüreceğim.
<laughs> Ezı kuzu cihetten.
<laughs> Arkadaşlar eski foto bu, eski foto. Eski foto.
Ne kadar eski abi?
Sanırım sanırım yeni abi.
Eski foto bak. Bu bak, bu yeni hali.
Bu kim amına koyayım?
Bu yeni <laughs> hali bu.
Abi o Arok'taki adam değil mi amına koyayım bu?
2 saat önce.
Kafese kapatılan.
Bu yeni hali bu.
Tabii tabii.
Abi gelsin görelim ya. Eğer adam formda değilse yeriz yönetimi.
Almanya'da sürdürdüm ve artık durmaya hiç niyetim yok. Leipzig'de kontratım var ve burada kalıp kupalar kazanmak istiyorum. Beni transfer etmek istiyorlarsa ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. 20 Temmuz'a kadar serbest kalma maddem geçerli. Sonrasında pazarlık için çok geç olur dedi. Bu arada bir açıklamada Carvajal'den geldi. Her gün Rodri'ye Real Madrid'e gelmesi gerektiğini söylüyorum. Manchester'da güneş olmadığını, orayı terk etmesini ve Madrid'e gelmesi gerektiğini söylüyorum. O da bana City'de kontratı olduğunu söylüyor. Ama bizim için mükemmel olacağını düşünmeden edemiyorum dedi. Cidden hayalini kurması bile inanılmaz. Dünya üzerinde Real Madrid'i daha da ileri taşıyacak
Ya Allah aşkına Real Madrid şu an kimseye para harcamıyor. Gidip de City'ye, şu anda dünyadaki en büyük rakibine bu kadar para bayılabilir mi amına koyayım ya? Bunun imkanı yok.
Ödemez bonservis ödemez ya.
İmkanı yok böyle bir şeyin yani.
birkaç futbolcu var. Rodri bunlardan birisi. Kasper Schmeichel İngiltere'ye dönmek istiyordu.
Emre Bey'in yazdığına baksana.
Ya şu an Madrid'in tek rakibi Manchester City çünkü. Beşiktaş Immobile'yi almış. Yapma ya.
Ancak istediği maaşta bir teklif bulamadı.
Hadi ya.
Bu yüzden 37 yaşındaki kaleci İskoç takımı Celtic'in teklifini kabul etti. Bayern Münih Palhinha transferini açıkladı. Ocak ayında direkten dönen oyuncu bu sefer çok istediği
Enes ne yazmışsın lan? Oğuz Mr. Beast yeni video attı, çok güzel, baksana.
Şey biz video atmış.
Abi 41 dakika.
Güzelse izlenir oğlum, niye izlemeyelim?
50 YouTuber fight.
50 YouTuber 1 milyon.
Oo.
Dünyadaki en ünlü 50 YouTuber'ı bir araya getirdim ve bu küpte en uzun
Mertcan Bahar videosu da ay Mertcan Bahar diyorum. Nurcan Tomay videosuna bak.
Oğlum büyük sarar bu arada. Tanıdığımız YouTuber'lar bir de full.
Evet.
Türkiye'den var mı burada adam?
Şey var oğlum, yayıncı Kay var direkt zaten.
Kayı Sanat var.
Dünyadaki en ünlü 50 YouTuber'ı
KSI var.
Aynen, Logan Paul falan var full yani.
bir araya getirdim.
Nasıl toplamış lan
Full
Logan Paul yok abi ya.
bu adamlar lan?
Logan Paul oğlum, şeyin KS'nin yanındaki bak.
Hayır o değil manyak.
Ve bu dünyadaki
Lan Logan Paul bu, mal mısın amına koyayım?
O oğlum o ya.
Ne olmuş oğlum buna amına koyayım?
en ünlü 50 YouTuber'ı bir
Çok ünlü değildirmiş.
Mert Günok var.
<laughs>
Mert Günok.
araya getirdim.
Muleka var.
Ve bu küp
Ya ne diyorsun ne diyorsun?
Bakalım tam şu şey bitince izleyelim. O zaman şöyle yapayım mı? Fenerbahçe nerede? Fenerbahçe.
Aşağıda direkt önünde.
Tamam, böyle bulduk. Şöyle sıralamayı şöyle yapıyorum. Şunları yarına bırakıyorum.
Bence şeyi al. Mesut Can Tomay'ın videosu güzel.
O da 40 dakika oğlum.
Tamam sen izlersin Erdoğan'ı tek başına.
Bunları yarına bırakıyorum. Gerçi yarın yayın açar mıyım bilmiyorum da açarım büyük ihtimalle. Kondisyonumuz iyi.
Yarın 15 Temmuz.
Tamam. Açmayalım mı yani?
Ya açalım yani 15 Temmuz abi.
Tamam. Uğur'cum. Tamam, şu videolar, ondan sonra oyun.
Bayern'e katılmayı başardı. 51
Kısa paslar da al.
Milli futbol takımları ana
Tamam, bunu o zaman şuraya alayım. Buradan böyle yapalım.
milyon euro artı 5 de bonus olarak Portekizli'nin transferi onaylandı.
En kötü yarın izleriz.
Trabzonspor'un ilgilendiği Rafa Mir Valencia'ya transfer oldu. Aslında bu transfer de tıpkı Palhinha'da olduğu gibi Ocak ayında bitmişti. Ancak o tarihte yetişmeyen transferi
Mr. Beast'ten önce al. Ya al, tamam al ya.
Haziran'da bir kez daha bitirdiler.
Çekiliş ne zaman? Çekiliş bu videolar bittikten hemen sonra Codenames'e geçeceğiz. Codenames'in arasında direkt yapıştıracağım. Tekrardan söyleyelim. Herkese açık 3 adet forma. Taraftar forması, bakın taraftar. 5000 TL Bynogame. Abonelere özel de 5000 TL Bynogame hediye kartı yine.
Barcelona Nico
Yeni sezon formalar mı? Evet.
Williams'ı transfer etme konusunda her gün yeni planlar yapıyor. İlk önce onun transferini tamamlamak için diğer tüm transfer çalışmalarını bir kenara koydular. Şu anda
Bu Barcelona para konusunda ne durumda şu anda? Düzelebildi mi biraz?
Makası çok açtı abi Real Madrid ya.
diğer tüm görüşmeler, her şey
Düzgün değil.
Ya Real Madrid'le kıyaslama oğlum. Barcelona ne durumda diyorum şu anda.
Yok, düzeltemediler diye biliyorum ben.
durmuş durumda. Atletik Bilbao onu satmak istemiyor. Mali olarak onu tutmayı başarabiliriz diyorlar. Hatta geçtiğimiz günlerde takımın başkanı Uriarte açıklamalar yapmıştı. Nico ile 2027 yılına kadar kontrat uzattık. Ancak kamuoyunda Barcelona'ya transferi hakkında her gün yeni şeyler okuyoruz.
Nasıl katılıyoruz çekilişe? Haber vereceğiz. Haber vereceğiz onu yani ne yazmanız gerek. Sadece chat'e bir şey yazıyorsunuz.
Euro 2024'te de aynısı oldu. Oyuncuya geleceğiyle ilgili kontrolsüz bir soru bombardımanı yapıldı.
Rauf 5. ayın kutlu olsun. Eyvallah Rauf'cum. Kesene bereket.
Bizim diğer kulüplerle kontratı olan oyuncuları takıma dahil etmeleri için kamuoyu baskısına maruz bırakacak bir formülümüz yok.
Kaç kişiye dağıtacaksın? 500 lira veriyoruz arkadaşlar. 10.000 bölü 500 gibi düşünün. 5000'ini Herkese açık 5000'ini abonelere.
Biz bunu doğru bulmuyoruz dedi. Tüm bunların üstüne La Liga Başkanı Javier Tebas konuştu ve Barcelona'nın Nico Williams hamlesinin mali yönden gerçekleştirilebilir olduğunu açıkladı. Atletik Bilbao'yu anlıyorum ki sonuna kadar da haklılar. Ancak bu bugün böyle olmadı. Geçmişte de böyleydi. Büyük balık küçük balığı her zaman yedi. Nico Williams'ın serbest kalma bedeli 58 milyon euro. Bu bedel yaşına ve yeteneklerine bakarsak gerçekten düşük. Barcelona pazar günü finalden sonra bu parayı ödemek için görüşmelere başlayacak.
Düşük bu arada. Harbiden düşük.
Oyuncu tarafı da okey. Tek bir sıkıntı var. O da Barcelona parayı ayarlayana kadar başka bir takımın ödeme yapması. Bu konuda da oyuncudan başka bir takımla görüşmemesi istendi. Suudi takımı El Nasır'la görüşen Virgil van Dijk'a bir teklif de Atletico Madrid'den gitti. Liverpool'da kalıp kalmayacağını öğrenmek için Simeone bizzat oyuncuyu kendisi aradı. Hollandalı yıldız son kararını vermiş değil. Henüz Arabistan'a evet demedi. Alexis Sanchez bir kez daha Marsilya'ya transfer olmak istiyor. Henüz bitmedi ama önümüzdeki günlerde her şeyin çözüleceği iddia ediliyor.
Oğlum kaç yaşında lan bu adam?
Manchester City, Cancelo'yu transfer etmek isteyen takımlardan 20 milyon euro talep ediyor. Pazarlıklarla bu fiyat
Oğlum 20 milyon euro ve pazarlık payı varsa al bu adamı 3 sene oynat amına koyayım ya. Yani ikna edebilirsen Türkiye'ye al bu adamı 3 sene 4 sene oynat amına koyayım ya kanka. Yani Türkiye'ye ikna edersen tabi.
Zor ya abi.
düşebilir. Cancelo şu anda transfer listesinde ve taliplerini bekliyor. Adı sürekli takımlarımızda geçen Erik Lamela Yunanistan'a transfer oldu. Ayak oyuncuyla anlaştı. Bonservis ödemiyorlar. 32 yaşındaki Arjantinli serbest oyuncu olarak geliyor. Arkadiusz Milik Juventus'tan ayrılıp bir Türk takımına
Trump'ı sen mi vurdun Jrokez? Bro ben evimde yatıyordum. Benim hiçbir alakam yok olayla.
transfer olmaya hazırlanıyor. İtalyanlar bu konuda çok iddialılar. Takım ismi vermiyorlar ama 30 yaşındaki oyuncu 4 büyük takımdan birine gidebilir. Anadolu'da onun maaşını karşılamak çok zor olacaktır. En-Nesyri transferinin dün sonuçlanmasını bekliyorduk.
Gel artık gel.
Ancak yine olmadı. Çok garip bir transfer süreci oluyor. Oyuncu Fenerbahçe'ye yakın ancak hala imza atmadı. Onun transferinde olan belirsizlik her gün birçok açıdan takıma zarar veriyor.
Deli etti bizi ya.
Dünyada tek forvet En-Nesyri mi kaldı? Başkasını da alabiliriz diyebilirsiniz. Ancak bu sürede diğer adaylar başka takımlarla görüşüyorlar. Yani bir an önce bitmesi lazım. Fenerbahçe, Monaco'da forma giyen 24 yaşındaki ön libero Muhammed Kamara ile ilgileniyor haberleri çıktı.
Çıktı. Ancak Crespo, İsmail ve Krunic varken Fenerbahçe'nin transfer yapması mümkün değil. Fenerbahçe Beşiktaş'tan ayrılan Cenk Tosun'u transfer etti. Bertuğ Yıldırım'ın bir üçüncü forvet olarak düşünüldüğü için maliyeti çok yüksekti. Fenerbahçe de bu yüzden Cenk transferini tamamladı. Sarı lacivertli takım 33 yaşındaki futbolcuyla 2 yıllık kontrat imzalayacak. Cenk Tosun yeni sezonda gole ihtiyaç olduğu dakikalarda tecrübesiyle Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Sarı lacivertli takımdan ayrılan Serdar Aziz Başakşehir'le görüşüyor. 33 yaşındaki stoperin önceliği İstanbul'da kalmak. Başakşehir olmasa bile bir şekilde kalacaktır. Scott McTominay 2 sene önce olsa çok daha rahat alınabilirdi.
Aha.
Ama geçen sene iyi bir performans sergiledi. Kontratı Haziran 2025'te sona eriyor. Ancak bir yıllık opsiyonu var. Onu da kullanacaklardır. Yani bir yıl sonra bedelsiz olacak demek hata olur. Galatasaray'ın yeni sezonda 1 milyon forma satma hedefi var. Sarı Kırmızı takıma bunun gerçekleşmesi için bu tarz transferler gerekiyor.
943'müş mesela videoda. Kaç şu anda? Ne durum? Oğlum bayağı iyi satılıyor bu arada ha. Şakasız iyi satılıyor yani. 933 bin kalmış ve bir de transfersiz satılıyor şu an.
Bir transfer açıklasalar olur.
Mesela keşke ya bizim takımın da görebilsek şu anda durumları. Ya mesela hedefin abi, hedefiniz olmasa bile koyun ya.
Sence
Şunları görelim yani hani.
satılan forma adeti diye değil mi?
Tabii canım yani taraftarınıza gösterin açık açık her şeyi, ne var ne yok ya. Yalan amına koyayım, inanma ona. Tamam kardeşim.
İskoçyalı oyuncuyu anlatan en önemli özelliği belki çok yetenekli olması değil. Ancak atletizmi ve orta sahaya kattığı dinamizmi A kalite. Ayrıca ne zaman nerede ne kadar katkı vereceğini bilemezsiniz. McTominay bir maçta hat-trick de yapabilir. 32 milyon euroluk market değeri var. Geldiği an ligin en pahalısı. Bu adamın forması satılmayacak. Kiminki satılacak? Sarı Kırmızılı takım geçen hafta 10 milyon eurodan fazlasını önerdi. Bugün veya yarın bir teklif daha yapılmasını bekliyoruz. Okan Hoca şu anda McTominay diyor, başka bir şey demiyor.
O ne Uğur? Yani niye mesela Ciro Immobile çalışmalara başladı da Tayfur Bingöl çalışmalara başladı videosu yok?
O arabasını satmaya çalışıyor abi.
Niye abi?
Asalet ya.
Valla formu yani şeyi gayet iyi bence. Şey olarak vücudu gayet iyi şu anda. Bakalım form tutacak mı? 3 Ağustos değil mi en yakın maçınız Uğur?
Evet, 3 Ağustos kupa maçı.
Direkt kupa maçıyla başlıyorsunuz.
11'i başlar bu, evet.
Galatasaray'ın ondan önce maçı yok değil mi? Onlar da 3 Ağustos'ta başlıyor.
Onların da resmi yok galiba, aynen.
Ha, ilk resmi maçın 3 Ağustos yani iki takımında.
Galiba. Tam emin değilim ama.
Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak.
Borussia
Hazır. Arkadaşlar resmi. Resmi. Resmi.
Hazırlık maçları var zaten, evet.
Resmi. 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 Resmi.
Official.
Official. Resmi.
Dortmund Barış Alper Yılmaz için teklif yapmaya hazır. Nuri Şahin onu özel olarak istedi. Bütçe olarak yazılan paraları Dortmund ödeyemez.
Abi versatil ne demek? İnan bilmiyorum.
Ferdi'ye de vermemişlerdi. Ki ilk teklif 15 milyon euro olacak.
Ya bu Dortmund'u da biz bir sik zannettik. Bunların parası yokmuş kanka ya.
Fakir çıktılar abi.
Bu ne aşkım? A donduğum iş mi getirdi? Vallahi ben tatlıyı bırakmıştım aslında. Akşam ben yemem ki zaten. Öğlen yerim. Neyli dondurma bu? Neyli dondurma diyorum, yeme lütfen diyorsun. Aşkım neyli dondurma?
Niye getirdin o zaman?
Çikolata karamel mi? Tamam.
30'lar, 40'lar hatta 50'ler filan yazılıyor. Ki artık 15-20 milyon euroyu beğenmez hale
Selamünaleyküm.
Ya dondurma getiriyor yanıma, yeme lütfen diyor. Nasıl bir şey anlamadım ki.
geldik.
Abi hamileymişsin, Allah analı babalı büyütsün. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Barış'la Ferdi özelinde çok cimri davranıyoruz. Dortmund Barış'ı gerçekten istiyorsa 26-27'ye kadar çıkmak
Ve aleykümselam. Var amına koyayım parası vermiyorlar. Şampiyonlar Ligi'ni kazansalar 25 milyon euro alacaklardı. Kazanamadılar, oyuncudan 30 aldılar.
Aynen, Bellingham'dan kanka.
E abi o zaman niye bunlar...
Hayır, 25 aldılar.
Kanka zaten Dortmund'un Bellingham yani Bellingham'dan 30 milyon kazanmamış olsalar bile paraları olması lazım. Bunlar niye böyle paramız yok mantığına giriyorlar?
Var tabii canım.
Ben onu anlamadım hala.
Ulan geçen sene 100 milyona sattınız adamı.
Cimrilik yapıyorlar ya.
zorunda. O zaman Galatasaray onları dinleyecektir. Artı takas olarak Salih Özcan'ı da eklemeleri gündemde.
Tabii canım, Haaland satıldı, Bellingham satıldı.
Galatasaray'ın 30'un altını kabul etmesi zor. Ancak 26 artı Salih de fena bir teklif değil.
Sancho'yu sattılar.
Sancho mal, Sancho kiralıktı bunlarda.
Ciro Immobile Beşiktaş'ın yeni forveti oldu. Lazio'da geçirdiği 7 sezonun ardından Immobile
Manu'ya gitmemiş miydi?
Doğru lan, Manchester United'da sattılar Sancho'yu.
Manu'ya sattılar, oradan kiraladılar abi bedelsiz.
Doğru.
Roma'daki macerasını Beşiktaş'a giderek bitirdi. 34 yaşındaki golcünün mali detayları bugün açıklanacak.
Kral.
Dzeko, Icardi ve Immobile ile golcülerden ufak bir Serie A kurmuş olduk. Gelecek sezon gol krallığı için de çok heyecanlı bir yarış bizleri bekliyor olacak.
Yalnız şunu söyleyelim, bizim ortadaki adam ikinci forvetimiz. Onu söyleyelim de. Hani sizin şu anda ana olarak gösterdiğiniz İtalya kapışmasında bizim şu anda ortadaki adamımız ikinci forvet yani. Birinci forvetimiz Cenk Tosun.
Birinci kim abi?
Bekliyor olacak.
Cenk Tosun.
Di Maria son kararını verdi. Arjantinli yıldız Benfica'da kalıyor. Beşiktaş'ı en başından beri 3. tercih olarak görmüş. Aslında en büyük teklif siyah beyazlı
Ali!
takıma aitti. Benfica ile Rosario'nun tekliflerini toplasam Beşiktaş kadar etmiyor. Ancak Rosario dönmeyi kafaya takmış. Arjantin'in Benfica'da bir yıl daha oynamasının sebebi de bu. Sezon sonunda bir kez daha Rosario dönmeyi deneyecek. Semih Kılıçsoy için ilk büyük teklif geldi. Aston Villa'nın 18 yaşındaki oyuncuya teklifi 18 milyon euro oldu. Siyah beyazlı takım ise 25'ten aşağısını düşünmüyor. Ayrıca sonraki satıştan da ciddi bir pay eklemek istiyorlar. Semih'in
Bu arada şey de var. Alex Moreno'nun bonservisini de veriyorlar bu arada.
Evet, bek olan.
18 milyon pound Alex Moreno'nun bonservisi artı olarak Semih Kılıçsoy bir yılda kiralık sizde kalsın teklifi yaptılar. Bence bu arada hiç fena teklif değil ha Uğur.
Aynen, onu kabul etmediler. Kanka nakit versinler ya. 30 aşağısı kurtarmaz.
25 milyon pound.
Kanka 30 milyon artı sonraki satıştan %50 paya okeyim ben.
Ya kalk siktir git ya.
Bu sezon Beşiktaş'ta kalmasına
Abi almasınlar o zaman.
Kim niye sana öyle bir şey versin amına koyayım?
kesin gözüyle bakıyoruz. En azından bir sezon daha. Di Maria olmadı.
Semih Kılıçsoy.
Şimdi plan değişecek. Yeni planın El Nasır'ın Brezilyalı golcüsü Talisca olmasını bekliyoruz. Bir sakatlığı vardı, onu atlattı. Şu anda El Nasır'la sezon öncesi kampında. En uçta Immobile, solda Semih, ortada Talisca, sağda da Rafa.
Ya ne Talisca'sı ya.
Beşiktaşlı taraftarların okey diyeceği özel bir hücum hattı diyebiliriz.
Bu arada benim bildiğim Rafa sağ kanattansa sol kanatta daha rahat hissediyor kendini.
Evet.
Yani ya 10 numara oynuyor ya da sol kanat oynuyor Rafa benim bildiğim. Değil mi? Yanlış bilmiyorum yani.
Sol kanat ve 10 numara baş mevkileri.
Hani Rafa'yı sağ kanatta yemezler bence. Rafa ya orta saha 10 numara oynar ya da solda oynar.
El Nasır artık onu satmam demiyor.
Sağda Muçi'yi atarız.
Yıllardır beklenen Talisca bu sene hiç olmadığı kadar yakın olabilir. Trabzonspor transfere fırtına gibi girmişti. Şu anda ise pazarlık süreci devam ediyor. İsimler aynı.
Muçi bilemedim ki satılacak herhalde Muçi.
Kanka ya Semih'ten çıkıyorlar ya da Muçi'den çıkıyorlar ya.
Arkadaşlar Rashica'yı yedeğe koyacaklar o kesin. Rashica bence yedekte kalacak da. Muçi'den çıkabilirler ama.
Onuachu ve Muhammed Çam'da ısrar sürüyor. Stoper mevkisi içinse Trabzonspor'un elinde 10 oyunculuk bir havuz var.
Ama kime satacağım Muçi'yi?
Bordo Mavili takım henüz son kararını vermedi. Onuachu ve Çam için bonservis ödenecek. Onlar için ne kadar ödeneceği önemli. Bu stoper transferini de etkileyecek.
Bitti. Son dakika Galatasaray İlkay Gündoğan'la yakından ilgilenmeye başladı.